Eski tip ehliyeti olan binlerce kişiyi ilgilendiren bir duyuru yapıldı. Yapılan duyuruda bir Ocak iki bin on altı tarihinden önce herkesi ilgilendiren bir duyuru yapıldı. Eski tip ehliyeti olanların otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar bir başvuru yapıp yeni tip ehliyetlerini alması gerektiği belirtildi. Peki nasıl yapılacak bu? Önce nüfus müdürlüğünden randevu alınıyor. Nüfus müdürlüğüne gidiliyor. Değerli kağıt bedeli olarak on üç lira bir ödeme yapılıyor. Vakıf payı bedeli olarak ise iki lira bir ödeme yapılıyor. Yani on beş lira bir ödeme yaparak yeni tip sürücü belgesini alabilmek mümkün. Belgeyi alabilmek için ise nüfus cüzdanı, eski sürücü belgesi ve bir adet biyometrik fotoğraf isteniyor. Ayrıca aile hekiminden ücretsiz alınabilecek bir sağlık raporu isteniyor. Bu sağlık raporunda da sürücü olur yazmasının istendiği belirtiliyor. Yani bu raporu da aldıktan sonra nüfus müdürlüğüne gidip yeni ehliyetinizi alabiliyorsunuz. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinden sonra iki bin on altı öncesinde ehliyet almış kişilerin ehliyetleri geçerli olmayacak. Herhangi bir sorunla karşılaşmamak için ehliyetlerinizi yeniletebilirsiniz.